Müslümanlar hareketleriyle, ahlakıyla tebliğ etmeleri lazım. Konuşmalar değil, insan etkilemesin. Vallahi Allah bize soracak. Kaç kişinin Müslümanla vesile oldun? Almanya'daydın, ben seni buraya tayin ettim. Sen daha ailenle geçinemiyorsun. Neden? Konuştuklarımız maalesef yaptıklarımızla bir olmuyor. Hal ile tebliğ etmemiz lazım. Sadece konuşmak ile değil. İnsanlar seni sevmesi lazım. Bak şu kişi hiç yalan söylemedi. Sözünü tuttu. Emanete ihanet etmedi. Harbi adam Allah yoluna diye güvenmesi lazım. Çünkü emanete ihanet en büyük münafık alameti. Emanete ihanet. Allah korusun. O da neden başımıza geliyor? Çok güzel bir söz var ya, ayağımızı yorgana göre uzatmadığımızdan dolayı varlık içinde yokluk yaşıyoruz. Neden? Fazla istiyoruz, fazla borca gidiyoruz, fazla alıyoruz. Ondan sonra sıkıntıdan çıkamıyoruz. İnsan evladı kendine yapıyor. Bakın Bismillahirrahmanirrahim. Bimâ kesebet eydikum. Onlar ki kendileri yaptı. Allah zulmetmek istemez. İnsan evladı kendine zulmetti. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor. Hatta diyor ki Allah birçoğun üzerinden görmemezlikten geliyor. Halen insanlar fazla fazla gidiyor. Ahlakını aşıyor.